Yazar Samuel Beckett, eşini kaybeden arkadaşına yazdığı bir mektupta şöyle diyor. Bize yaralarımızla birlikte yaşamaya devam etme gücü veren o tuhaf şey her neyse, onun seni asla yüzüstü bırakmamasını diliyorum. Sahi o tuhaf şey ne gerçekten? Nasıl oluyor da yaşadığımız ve yaşayacağımız onca şeye rağmen devam edecek gücü kendimizde er ya da geç buluyoruz? Varoluşumuzun çekirdeğinde bizi geri dönüşsüz bir yıkımdan koruyan bir takım mekanizmalar vardır. İnkar onlardan biridir. Bir diğeri ise onun bütünüyle zıt kardeşi umut. İnkar en erken dönemde kendimizi korumak için kurduğumuz savunma sistemimizin önemli bir parçası. Görünüşleri farklı pek çok savunma biçimi inkar olarak sınıflandırılır. En basit tanımıyla inkar, gerçeğin tedirgin eden, acı veren belirli bir kısmını reddetmektir. Hastalıklı olduğu varsayılır. Çünkü egemen psikiyatri ve klinik psikoloji anlayışına göre psikolojik olarak sağlıklı bir kişi olayları ve kendini gerçekte nasılsa öyle gören, isteklerine uydurabilmek için algısını çarpıtmayan kişidir. Fakat yapılan bazı çalışmalar aslında çoğumuzun kendimiz ve içinde yaşadığımız dünya ile ilgili doğru ve gerçekçi algılara sahip olmadığını söylüyor. Çoğumuz olaylar üzerinde gerçekte olduğundan çok daha fazla kontrol sahibi olduğumuza inanıyoruz örneğin. Dahası çoğumuz kendimizle ilgili belki tamamen değilse de az ya da çok olumlu bir benlik algısına sahibiz. Kendimizi başkalarına kıyasla daha iyi, daha becerikli, daha çekici, daha yaratıcı, daha başarılı görme eğilimindeyiz. Bunlar çoğumuz için böyleyse ya çoğumuz psikolojik olarak sağlıklı değiliz ya da gerçeklikle yakın temas kurabilmek, dünyayı ve kendimizi gerçekte nasılsak öyle görebilmek, yani gerçekçilik psikolojik sağlığın zorunlu bir ön koşulu değil. Bazı araştırmalar orta düzeyde depresyon yaşayan insanların kendilerini genellikle başka insanların onları gördüğü gibi gördüklerini, yani kendileriyle ilgili yargılarında oldukça gerçekçi olduklarını, aynı zamanda çevresel olaylar üzerinde kontrolleri olmadığına inandıklarını söyler. Eğer depresif bireylerin daha gerçekçi olduğu doğruysa bu bilgiden yola çıkarak bir ölçüye kadar yanılsamalar iyi oluşa katkı sağlayabilir diyebilir miyiz? Şimdi konuya eleştirel bir mesafeden bakınca düşünmeden edemiyorum. Gerçek dediğimiz nesnel olarak ölçülebilen bir şey mi? Takdir edersiniz ki gerçeği yalandan temizlemek, ikisini birbirinden böyle kesin sınırlarla ayırabilmek öyle pek kolay değil. Şimdi bir kişi düşünün, hastalığının son evrede olduğunu, tedavisi olmadığını öğrenmiş ama öleceğini inkar ediyor. Dışarıdan baktığımızda bu kişi kendine bir yalan uydurmuş gibi gelir bize. Peki ya içeriden?
O kişinin merceğinden baktığımızda bizim açımızdan inanılmaz olan şey kişinin kendisine inandırıcı görünür. Onun için yalan değildir bu. Gerçeğin ta kendisidir. Çünkü kendimize yalan söylemek doğruyu bilmemizi gerektirir. O yüzden kabul etmeyi beceremediği için o insana kızmak yerine belki de şunu hatırlamamız yerinde olur. Duymak istemeyeceğimiz, dengemizi bozan bir bilgiye maruz kaldığımızda onu hemen olduğu haliyle kabul etmek insanın elinde değildir. İnanmama dürtüsü doğal eğilimimizdir, bir tercih sayılmaz. Hatta bazı durumlarda gerekli ve zorunludur da. Bazı gerçekleri resmen kabullenmek hiçbir direnç göstermeksizin mümkün değildir. İnkar bazen ilk etapta sapılabilecek en engebesiz, en sağlam yoldur. Bana soracak olursanız, zamanı uzatabilmemiz, gerçekleri yavaş yavaş, kendi hızımızda buyur edebilmemiz için bize bağışlanan bir şeydir inkar. Genelde de inkara başvurma sıklığımız her geçen gün biraz daha azalır. Olmuş olanla başka başka ilişki kurma biçimleri geliştiririz. O ilişkilerden biri de umuttur. Zaman içinde umut, inkarın yerini devralır. Umut üzerine de bir şeyler söylemek istiyorum. Umudun da tıpkı inkar gibi bir yanılsama biçimi olduğunu düşünebiliriz. Peki yanılsamaların tamamen yararsız olduğunu kim söyledi? İnkar ve umut birbirine benzer ama vurguları farklıdır. İnkar olumsuzu göz ardı eder. Umutsa odağını olumluya çevirir. Hikayeyi değiştirmeden zenginleştirir. Umut acıdan kaçma değil, onu katlanılır hale getirme ihtiyacının yaratımıdır. Bir başka önemli fark da umudun inkara göre aktif, bilinçli, kasıtlı bir çaba gerektirdiğidir. Yazdıklarını ilgiyle okuduğum bir yazar var, Rebecca Solnit. Umut bir kapı değil, yolun bir noktasında önümüzde bir kapı açılacağı hissidir diye yazıyor bir kitabında. Evet, umut bir güven biçimi. Tahmin edilemez bir geleceğe güvenme yeteneği. Fakat yalnızca geleceğe değil. Umut kendimize de güvenme yeteneği. Bana sorarsanız umudun içindeki en önemli bileşen bu. Kendimize, başa çıkma gücümüze, tekrar ayağa kalkma kabiliyetimize duyduğumuz güven. Hatta öyle ki kendimize güvenmek tek başına bile umut üretebiliyor. Yine aynı kitapta Rebecca Solnit bir teologdan alıntı yaparak hafızanın umut ürettiğini söyler. Her ne kadar umut aslen gelecekle ilişkili olsa da umutlanma nedenlerinin geçmişte bulunduğunu dile getirir. Bana soracak olursanız hiçbir şeyin garantisinin olmadığını bilecek kadar çok şey yaşamış insanların şöyle bir süper gücü var. Altından kalkabileceklerini içlerinde, derinlerinde bir yerlerinde de olsa biliyorlar. İşte bu benzersiz bir dayanak. 2021'de başıma gelmesinden en çok korktuğum şey başıma geldi.
Babam hastalandı, aile ilişkilerim sarsıldı, ev değiştirdim, başka bir şehre taşındım, babam öldü. En büyük korkum yanına başka korkularımı da almış, karşıma dikilmişti. Korkularım gerçek olursa üzerine neler hissedeceğimi çok kereler düşünmüştüm. Defalarca provasını yapmıştım zihnimde. Fakat en kötüsünü hayal ederken onun altından kalkabileceğimi hiç hesaba katmamışım. Meğer ben de kediler gibi, birçoğumuz gibi 9 canı olanlardanmışım. Artık içimde önceden hiç bilmediğim müthiş bir kuvvet hissediyorum. Korkunç bir acının içinden geçip öteki tarafa bir kere çıktık mı, acıyla geçtiğimiz yoldan üzerimizde kalan o kendine güvenin tuttuğu ışıkla yol alıyoruz. Bir zamanlar benzer durumlara hiç geçmeyecek diye düşünüp üzülürdüm. Şimdilerde ise içimden kucaklayıcı bir ses geçeceğini hatırlatıyor. Dineceğini. Geçmese de benim ona ne yapıp ne edip tahammül etmeyi öğrenebileceğimi söylüyor bana. Zaman zaman alçalıyor o ses, inceliyor ama sonra yeniden gürleşiyor. Üzüntüyü yok edip silmiyor ama yükümü, acımı bir ölçüde hafifletiyor. Kendi elinden tutmak diye bir şey var. Ben onu umut olarak tanımlıyorum. Umut ve inkar aynı kişinin aynı olaya farklı zamanlardaki bakış açıları bence. Vurguları da bu nedenle farklı. Umudun ve gerektiğinde inkarın, bize yaralarımızla birlikte yaşamaya devam etme gücü veren bu iki zihinsel faaliyetin sizi asla yüzüstü bırakmamasını diliyorum. Bana zaman ayırdığınız için teşekkür ederim.